Ben hırslı bir çocuğum. Ee, hiçbir zaman korkmadım. Kötü oynayabilirsiniz ama kötü koşamazsınız. Burası Galatasaray. Bir de korkmuyorum ben yani. Çıkar oynarım yani. <laughs> Ne olacak yani? Hiçbir şey olmaz. Onlarla beraber oynadığımız için de çok şanslıyız. Onlar da benimle oynadığı için. üç senedir şampiyon oluyoruz. yirmi beş yaşında beş tane kupam var. Hocam bana dediğim gibi nerede şans verirse ben orada oynuyorum. Bana forvet şans verdi, forvet oynadım. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Bu sene bayağı ağır rekabet olacak gibi.
Olsun ya, ben çok seviyorum rekabeti. <laughs> Yani yeter ki olsun yani. Kim iyiyse o oynayacak tabii ki de.